Satranç Saati'ne hoş geldiniz. Bu videomuzda satranç tarihinin en önemli maçlarından birine göz atacağız. Günümüze kadar etkileri devam etmiş bir maçtan bahsediyoruz. Beyazlarda efsane şampiyon Capablanca, siyahlardaysa Amerika'nın Morphy'den sonraki umudu Marshall oynuyordu. Capablanca satranç efsanelerinden biri ve Küba doğumlu olan bu oyuncu dört yaşında satrancı öğreniyor. Henüz çocuk denecek yaşlarda ulusal şampiyon Corzo'yu kendi aralarında oynadıkları resmi olmayan bir maçta da yenmişliği var. Eğitimini de Amerika'da e, tamamlıyor ve orada e, o zamanın e, satranç dünyası için önemli olan Manhattan Satranç Kulübü'nde ustalarla oynayarak çok fazla vakit geçiriyor. Ve bu sıralarda çok gençken bile etrafındaki herkes onun sanki doğuştan bir satranççı olduğunu e, düşünmelerine yol açmıştı onun tarzı. Pozisyonel olarak ve oyun sonunda kendine denk biri zaten o sıralarda yoktu ama karmaşık pozisyonlarda da çok başarılıydı. Kariyerinin başlarında on yıl boyunca sadece bir turnuva maçı kaybetmişti. Bu yüzden yenilmez lakabı onun üzerine yapışmıştı. Invincible diyorlardı e, satranç çevreleri ona. bin dokuz yüz yirmi birde Lasker'i hiç oyun vermeden dünya şampiyonluğu maçında yenmiş olması da bu yüzden hiç şaşırtıcı bir durum değildi. Marshall ise bin dokuz yüzlerin başında dünyadaki önde gelen oyunculardan biriydi. Ama Capablanca ve Lasker gibi en tepedeki oyunculara karşı iyi sonuçlar alamıyordu. bin dokuz yüz kırk iki yılında kendisi yazdığı En İyi Oyunlarım, My Best Games kitabında şöyle diyor. on yaşında başladım satranca ve hala güçlüyüm. O kadar zamandır, yani elli beş seneden bahsediyorum. En az bir satranç maçı yapmadığım gün olmadı ve hala olabilecek en yüksek şekilde eğleniyorum, tat alıyorum. Tam bir satranç sever cümlesi oluyor bu. Marshall çok iyi bir teorisyen değildi fakat özellikle Slav açılışında Marshall Gambit ve tabii ki İspanyol açılışındaki şimdi de bize konu olan Marshall Atak, günümüzde bile kullanılan hala ana akım olan iki varyant, onun tanıttığı iki varyant. Biz de bu oyunda zaten Marshall Atak'ı göreceğiz. Maç E dört ile başlıyor Capablanca tarafından. Bu oyun hikayesi şöyle. Oyunu satranç tarihindeki en ünlü maçlardan birine haline gelmesinin sebebi Marshall, İspanyol'un siyah tarafında sürpriz bir saldırı varyantı hazırlamıştı ve e, bu varyant daha önce birkaç maçta kullanılmıştı. Fakat Marshall'ın e, bu maçlardan haberi olup olmadığını biz bilmiyoruz.
Capablanca ise bu açılış yeniliğini e, denemek için çok ideal bir rakipti. Çünkü e, Capablanca'ya karşı Marshall çok başarılı olamıyordu ve onu şaşırtmak istedi. E, rivayet şudur ki sekiz yıl boyunca bu fikri saklamış ve bir piyon fedası yaparak Marshall atağı, İspanyol açılışı Marshall atağını başlatıyor. Capablanca ise fedayı kabul ediyor. Ama sonrasında Marshall'ın tamamen ev hazırlığı olan bu varyantında rakibin hücumunu durdurmak zorunda kalıyor. Ve inanılmaz bir hikaye buradan e, doğmuş oluyor bu şekilde. Şimdi maçımıza devam edelim. Önce tabii ki İspanyol açılışının standart hamleleriyle oyun başlıyor. Fil B beş hamlesi İspanyol açılışına giriş. A altılı varyantlara geçiş yapıyoruz. Fil A dört, at F altı, küçük rok, fil E yedi, at E dördü almadan önce kale E bir hamlesini ve sonrasında gelecek açmazları hesaplayarak bu fil E yedi hamlesi zaman içinde ana hamle oluyor. Kale E bir, B beş, fil B üç. Şimdi kısa rok, C üç ve D beş hamlesi geliyor. Bu hamle Marshall atak varyantını ifade ediyor arkadaşlar. Şöyle söyleyelim. Rok'tan önce genelde D altı hamlesi daha fazla tercih edilir. Ee, C üç, rok ve belki H üç, belki A dört ya da direkt D dört burada beyazların cevabı bu standart bir İspanyol açılışı e, olarak geçer. Ama artık günümüzde de e, net bir şekilde çok yoğun kullanıldığını söyleyebileceğimiz Marshall atak o gün karşımıza çıkmıştı. Siyahlar beyazlara E piyonunu feda ediyor arkadaşlar. Ve buradan kazandıkları zamanla beyazın şahına karşı amansız bir hücum başlatmak istiyor. Capablanca'nın iç sesi ilk defa karşılaştığı bu saldırıyı savunabileceğini kendisine söylüyor. Capablanca bu şekilde e, bunu ifade etmiş e, ve fedayı kabul ediyor. Önce E alır D beş, at alır D beşe, at alır E beş, tekrar at alır E beşe, kale E beş. E şimdi Marshall burada orijinal fikri olan at F altı hamlesini oynuyor. Bu maçtan sonra at F altı biraz anlamsız olarak değerlendirecek artık günümüzde ama ben mesela kendi e, yıldırım maçlarımda özellikle internette siyahlarla kullanıyorum ve gayet de e, geçerli bence günümüzde de. Çünkü beyazların savunmasının çok zor olduğu bir pozisyon e, karşıma e, çıkıyor genelde ve beyazlar bu açılışı çok fazla nedense çalışmıyorlar ve varyantlarda bir şekilde kayıp pozisyona girmeyi başarıyorlar. E, şu anda günümüzdeki e, en üst seviye ustalar tabii ki C altı hamlesini artık kullanıyorlar. Bu hamle e, günümüzde bile artık oynanan bir açılış e, Marshall Atak. E, Marshall bunu kendisi öneriyor zaten. Birkaç yıl sonra bu at F altı fikrinden daha iyi olduğunu C altı hamlesini zaten kendisi e, söylüyor. Şimdi burada kale E bire dönüyor. Şimdi hamle seçimi, kale E bir hamlesi normalin biraz dışında. Normal varyant şu şekilde: D dört, sonra fil D altı, şimdi kale E bir hani olabilir. Ve sonra at G dört ile hücum başlayacak siyah taraftan. Fakat Capablanca yani ilk defa karşılaşıyor pozisyonla ve kale E bir hamlesini oynuyor. Şimdi yine fil D altı, H üç. Anlıyor Capablanca bir şeyin geleceğini oradan. D dört oynamadı ve at G dört. Harika bir hamle. Şimdi siyahların hücumu hızlanmaya başlıyor. Beyazın şah kanadını savunan e, bütün taşlar hala uykuda. Çünkü vezir kanadından o tarafa gelecekler. Onun gelebilmesi için, bu taşların oyuna gelebilmesi için D dört piyonunun sürülmesi lazım. O yüzden günümüzde de e, az önce bahsettiğim ana varyantta da kullanılan vezir F üç hamlesini Capablanca buluyor. Taş fedasını kabul etmesi mümkün değil. Bakın H G dört alındığında vezir H dört çok güçlü geliyor. Şimdi H ikiye bakıyoruz. Ve burada e, G üç tarzı bir hamle beyazlar için felaket arkadaşlar. Fil G üç, piyon G üç, vezir G üçten sonra şah ne tarafa kaçarsa kaçsın çok kötü şeyler başına e, gelecek. Çünkü fil G dört, fil F üç gibi fikirler var. Özellikle zaten H bire giderse hiç şansı yok beyazların bu oyunda. Diğer tarafa gitmeye çalıştığında da kaleler de devreye giriyor. O yüzden <clears throat> vezir F üç daha doğru hamle. Şimdi vezir H dört, siyahlar hücuma A sekiz karesindeki kalesini de boşta bırakarak devam ediyor. Burada şimdi dört taş, özellikle fil, diğer fil, at ve vezir şah kanadına bir bombardıman e, başlattı. E, ve Capablanca burada D dört hamlesini oynuyor ki tam olarak artık ana varyantın içerisine girmiş oluyoruz. Ve çok da öğretici bir hamle. Bunun masa başında bulması da çok önemli bir şey. E, bu tip taktiksel pozisyonlarda gidip taş almak yerine kendi taşlarının gelişimine devam etmek daha önemlidir. Taş peşinde koşarken çünkü mat olabilirsiniz. Burada birkaç varyant bakalım hatta isterseniz. Mesela atı almaya çalışsa, zaten atı almayıp gidip kaleye alırsa felaket. Onu kendiniz bilgisayardan bakın arkadaşlar. Fil H iki, şah F bire, fil G dört.
Şimdi vezir bir yere gitmeli. Vezir E dörde gittiğinde bu sefer fil F dört hamlesi inanılmaz güçlü. Çünkü E iki korunuyor ve vezir H birden işi bitirmek istiyoruz. G üç gelirse de şu şekilde vezir H iki ile olaya nokta koyuyoruz. Çünkü arkadaşlar bu sefer H bire gelemedik. Tamam ama fil H üçümüz var. Kale E sekizlerimiz var. Yani çok kötü bir pozisyon ee, beyazlar için. Evet, D dört hamlesi o yüzden taşlara dokunmak yerine daha doğru bir hamle ve burada at F iki geliyor. Şimdi siyahlar H üçe de vurmayı planlıyorlar artık. At, vezir ve fil oraya bakıyor ve beyaz şahın önündeki piyon koruması tamamen ortadan kalkacak. Çok ilginç varyantlar burada e, ortaya çıkabilir arkadaşlar. E, burada Capablanca kale E iki oynuyor. Peki yani vezir F iki almak kötü mü? Bakalım. Şimdi vezir F iki karışık, karmaşık bir oyuna götürüyor. Çünkü şöyle bir durum var. Eğer siyahlar tam varyantı bilmiyor, yarım yamalak çalıştıysa burada fil G üç oynayabilir ve beyazlar maçı efsane bir şekilde kazanabilir. Vezir F yedi patlatır. Kale F yediye kale E sekiz ve geçmiş olsun Marshall oynayan siyahları, çünkü kale açmazda kaldı ve mat oldu. Pekala, ne yapılacak o zaman? Bakın burada çok detay bir hamle, fil H iki. Çünkü şah zaten H bire gidemez. Fili de alamaz çünkü veziri boşta. E, F iki karesinde. Şah F bire gittiğinde ise bu sefer fil G üç işe yarıyor. Çünkü bu sefer de vezir F yedi çalışmıyor. Kale F yediyi aldığında şah çektiği için beyazlar kale E sekiz oynayamıyor. Bakın küçücük bir detay e, maçın gidişatını tamamen değiştiriyor. Peki vezir F iki fil H iki varyantında e, oyunun devamında e, nasıl oynamalı? Beyazlar fil G üç, vezir E iki şeklinde ama fil H üç çok güçlü. Şimdi G H üçe kale A E sekiz bütün taşları kafasına kafasına fırlatıyor rakibini. Fil E üç ile bunu engellediğinizde tabii ki kale gidecek. Şimdi vezir aldığında fil alır, e, vezir alır H üç. Şah F iki, vezir H iki, şah F bire, vezir B iki ve tam tersi taraftan e, kaleye bir saldırı geldi. E, bu pozisyon filin de açmazda olması sebebiyle siyahlar için kazanç arkadaşlar. Pekala. Kale E iki okey.
Burada bu arada şunu da söyleyelim. Bu pozisyondaki en iyi hamle kale iki değil. O gün için en iyi hamle, masa başında bulunabilecek en iyi hamle belki kale ikiydi ama artık yüz yıl falan geçti maçın üzerinden. yüz yıldan daha çok e, vakit geçti. yüz üç yıl geçti. Defalarca kez bu varyantlar artık analiz edildi. Sonra bilgisayarlarla analiz edildi. Fil D iki hamlesinin burada e, siyahların hücumunu tamamen refüte ettiğini söyleyelim. Tabi derin varyantlar var. Onları açılış çalışması e, için kullanabilirsiniz, bakabilirsiniz. Kale E iki. Tamam. Fil G dört. Siyahların oyuna düzgün bir şekilde devam edebilmesi için tek şans fil G dört hamlesi burada. At H üç mesela e, varyantı oynanırsa G H üç, fil H üçten sonra kale E dört çok temiz bir pozisyon bırakıyor beyazlara. Eğer at H üç değil de ben fil H üç e, vuracağım derseniz yine G H üç, at H üçe e, şah F bir. Siyah için yine çok bir umut yok. Pozisyon tehlikeli gibi gözüküyor ama hücum aslında burada hızını kaybetmiş oluyor. Çünkü fil rahat rahat oyuna girebilecek. Sonra at oyuna girecek ve burası zaten toparlanmış durumda şimdilik. Fil G dört, H G dörtte devam edilmesi lazım. Çünkü F ikideki atı e, alır, alırsak bu sefer yine fil G üç gelecek ve şimdi ilginç bir şekilde vezirimiz gidecek, çok e, karemiz yok. Vezir F bir tarzı bir şey oynadığımızda önce e, buradan kale gidecek, sonra kale A E sekiz ve bakın E bir karesine çok kötü bir baskı, direkt mat fotoğrafını siyahlar kurmuş durumda. Büyük sıkıntılar çıkacak. Fil kapatsak bile e, vezirimizi oynamamak ya da vermemek için o da açmazda kalmış olacak. Yine bir sürü farklı taktikle karşı karşıya kalacak böylece beyazlar. O yüzden H G dört en iyisi. Fil H iki. Şimdi burada at G dört hani oynanabilir mi diye hani kafanızda soru işareti kalmasın. Fil F dört burada pozisyonu tutuyor. Çünkü H iki karesi burada önemli. Orayı tutmuş oluyor. Fil e, geldiği zamansa tabii ki şah F bir kaçacak. Kaçarak şah yani zaten H bire gidemiyor. At var. Fil G üç ve şimdi mat tehdidi var yine H birden. O yüzden bir şey yapılması lazım. Attan kurtuluyor. Yine vezir H bir, şah E iki ve maçın en önemli noktasına geldik. Marshall kaleyi mi alacak yoksa fili mi alacak? Buna karar vermeli ve kaleyi almayı tercih etmiş.
Şimdi maçtan sonra bu hamle üzerinde bir sürü yorumlar vardı. Acaba fili almak daha mı mantıklı olurdu? İşte seçeneklerimizi açık tutuyor. B ikiye basıyor fili aldıktan sonra gibi. Ee, yani analizler var, yorumlar var. Tabii o yıllarda ama artık günümüzde e, bilgisayarlar yardımıyla ortaya çıkıyor ki fil F iki daha iyi bir hamle. Yani Marshall oynanabilecek en iyi hamleleri oynamaya çalışıyor. Çünkü burada vezir C bire kale F bir gibi bir hamle var. Ve eğer vezir B iki alırsa at D iki. Şimdi her şey tutuldu. Kaleler birbirini tuttu. Kale A E sekiz, hani bir tane şah çekebilir. Ve şah D üç. Tabii ki alışık olmadığımız bir pozisyon. Şah ortalarda dolaşıyor ama siyahların da şu anda yapacak çok fazla bir şey kalmadı. Yani bu pozisyon aslında beyazlar için çok kolay bir kazanç. Şimdi filini kaçması lazım mesela. E, e, tempoyu bıraktığın anda beyazlar pozisyonunu toparlayacak. Bu veziri buradan kovalayacaklar. Fil F iki ve fil D iki. Şimdi fil H dörde kaçıyor ve vezir H üç. Capablanca oyunu ve pozisyonu kontrol etmeye başladı. Taşları değiştirerek kolay bir oyun sonu bırakmak istiyor kendine. Marshall son kurşunlarını atmaya başlıyor. Kale A E sekiz. Şah D üçe kaçınca vezir F bir ve şimdi şah C iki. Bu hamleler zorunlu olarak geldi. Vezirleri değişmemek için Marshall bunları yapmak zorundaydı. Ve pozisyonda iki taşa kale gibi bir durum var burada. E, vezir kanadındaki taşlar oyuna girdiğinde beyazlar kazanç pozisyona geçecekler. Ama Marshall zorlamaya devam ediyor. Fil boşta, fil F ikiye kaçılıyor. Vezir F üç, filini oynamasını engelliyor. Bir açmaz pozisyonu yarattı ve vezir G bir. Mesela burada şimdi daha aktif bir hamle olarak kale E iki oynanamaz mı? Mutlaka düşünmesi gereken bir hamle ama e, kale E iki e, şöyle varyantlar veriyor. Mesela at A üç oynamanı engelliyor. Çünkü işte D ikideki file patlatıp sonra gidip A biri e, alabilir diye. Bakalım. Vezir A bir, vezir F iki, şimdi vezir alır B iki, at C iki ve C beş gibi bir varyant olabilir ama burada e, fil D beşten sonra işte siyahlar en fazla bir de B dört oynayabilir. Ortalık karışık olmaya devam eder. Beyazlar için hala sıkıntı devam eder ama öldürücü bir e, darbe yememiş oldu hala. E, yani kale E ikiye at A üç gibi daha böyle özensiz bir hamle bile iş yapıyor. Ki A dört de oynayabiliriz mesela bu pozisyonda. Bu sefer mesela vezir E bir ile daha fazla basmaya çalıştığında A alır B beş, kalenin yolunu açmaya çalıştığında artık kale D iki mecbur vurulacak. At D iki, vezir A bir.
Şimdi vezir F iki. Bakın bu sefer şah da daha güvenli bir pozisyonda kaldı. Artık mesela A alır B beşe, e, at F üç var. Ve şimdi at E beş ya da G beşe gittiğinde F yedi'de inanılmaz bir baskı olacak ve şaha dokunamıyoruz şu anda. Yani beyaz şaha dokunamıyoruz. Artık e, bu gösterdiğim at hamlelerinden sonra zaten e, pozisyon çözülecek. Pekala. Vezir G bir oynandı. Kale E iki tercih edilmedi. Ve fil D beş hamlesi burada geliyor. Şimdi bu hamle rakibin yaptığı karmaşık hücuma karşı çok tatlı bir e, pozisyonel cevap arkadaşlar. Şimdi A dört gibi hamlelerle vezir kanadını geliştirmeye çalışıp daha da böyle bir karışıklık e, yaratabilirdi pozisyonda Capablanca ama bunlar hep siyahın işine gelir. Çünkü siyah saldırmak zorunda ve ne kadar karışık olursa ortalık o kadar iyi onun için. Fil D beş ise e, ileriye dönük çok güzel bir yatırım. C beş ve belki de ileride olabilecek C dört e, sürüşüyle hani filin düşürülmesinden bahsediyoruz. Yani adam D alır C beş almak istemediği için filini oradan çıkmış. Şimdi C dört oynasa da umurunda değil. Yani fili düşmeyecek. D alır C beşi yine alıyor. Çünkü fil buradan gittiği için yine bir fikir gelmiş. B dört sürebilirim. Ve fil buradan gittiğinde şahı B üçe saklayabilirim. Yani müthiş. Ve şimdi fil D altı. Fil E üç hamlesine bakmak lazım. Fil E üç hamlesi e, tehlikeli bir hamle. Çünkü değişim olduktan sonra kale E üçe gelmiş olacak. Ama şöyle bir varyant vereyim. Fil E üç, kale E üç, at D iki. Şimdi ver veziri diyor. Ve vezir A bire giderse vezir E üç var. Ve satranç tahtasının geometrisinin güzelliği olarak filin de A ikiyi tuttuğunu e, söylemek lazım. Yine beyaz şaha hiçbir şey yapılamaz. Evet, fil D altıya kaçıyor. A dört artık kaleyi oyuna sokmak istiyor Capablanca ve A beş iyice son artık e, raddede ortalık karışsın istiyor Marshall ve e, bunun haricinde bir şey yapılırsa A alır B beşten sonra vezir kanadı siyahlar için kapanmış olacak. Beyazın kalesi orada şov yapmaya başlayacak. E, A alır B beş ile pardon A alır B beş ile Capablanca devam ediyor. Şimdi A alır B dört ve kale A altı. Capablanca kalesinin sonunda oyuna soktu. Bir tek at kaldı. B C üç, at C üç ve fil B dört. Şimdi beyaz şah artık hiçbir piyon kalkanına sahip değil. Yani öyle bir savunmaya da bir daha da kavuşamayacak. Ama siyahın taşları bu olaydan yararlanabilecek yerlerde değiller. Öyle bir durumu yok. B piyonunun da ilerlemesini ayrıca durduracak bir plan yok şu anda. Yapılacak hiçbir şey yok yani aslında. Oyun şöyle devam ediyor. B altı, Fil alır C üç. Fil alır C üç. Ve şimdi H altı. Çünkü <laughs> yapacak gerçekten baktığınız zaman olayların böyle şeklini dramatik olarak değiştirecek bir hamlesi yok. H altı ile son sıra matı olmamak için ilerleyen e, dakikalarda e, şahını bir hava deliği açıyor. B yedi. Piyon gümbür gümbür geliyor. Şimdi kale E üç. Son bir deneme yapmaya çalışıyor Marshall. Fakat burada <clears throat> vezirini kıpırdatmıyor tabii ki Capablanca. G iki ve F ikiyi koruyup siyah vezirinin olaya girişini engellemesi gerektiği için müthiş bir hamleyle bitiriyor. Fil F yedi ve Marshall bu pozisyonda terk ediyor. Bu son darbe İspanyol açılışına yeni bir soluk getiren Marshall Atak varyantına da ilk darbe e, olmuş oluyor. E, ve Marshall burada terk ediyor. Çıkarılacak derslere bir bakalım. Ve burada birkaç varyanta da bakalım istiyorum. Mesela e, kale F yedinin neden alınamayacağı aslında aşikar. Vezir çıkılacak. Ve şimdi şah e, kaçtığında H yediye zaten kale F sekizi anlatmıyorum. Kale H altı var mesela arkadaşlar. Müthiş bir hamle. Şahla alırsanız vezir geliyor. Şah kaçınca vezir yine geliyor. Muhteşem ötesi. Başka ne yapılabilir burada? Şah direkt H yediye kaçabilir mesela. O zaman vezir F beş var. Şah H sekize kaçarsa kale H altı burada açmaz var. Muhteşem. Yani maçın başında Marshall'ın Capablanca'ya yapmak istediği her şeyi Capablanca maçın sonunda Marshall'a yapmış olacaktı. Eğer maç biraz daha devam etseydi. Bu şekilde oyun sonuçlanmış oluyor. Biraz e, şimdi derslere bakalım. Bu maçtan ne ders almalıyız? Onlara bir e, bakalım. Bir kere Capablanca'nın maçın başında yaptığı gibi kendinize güvenin. Yani yeni bir şeyle karşılaştığınızda bundan korkmayın. Masa başında da bulabilirsiniz arkadaşlar bazı şeyleri. İlla evde ezberlemiş olmak zorunda değilsiniz. Yapabilirsiniz. Kendinize güvenin. İkincisi, savunma yaparken özellikle kendi taşlarınızı geliştirmek rakibin taşlarını almaktan daha önemlidir. Çoğu zaman. Bunu biz bu maçta gördük. Gidip A sekizdeki kaleyi alabilirdik. G dörtteki atı alabilirdi. Capablanca yapmadı. Taşlarını geliştirmek için yolları açmaya çalıştı. Bütün taşlarını işin içine dahil etmeye çalıştı ve bu şekilde başarıya ulaştı. E, üçüncüsü, Capablanca gerçek bir dahidir. Evet, bu son sözümüzle videomuzu kapatalım. Abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Satrançta kalın. Görüşmek üzere.